Yapılmaya başlanıyor. Kanuni Sultan Süleyman'a kadar burada harem dairesi yok. Yani
Para gravar em contínuo, pode fazer planos mais fechados.
Abi de Balıkesirliyiz abi. Hemşehriniz abi biz.
Eğer biz hazır olursak onları kucaklamaya, onlar yeniden bu toplumun etkin ve aktif üyeleri olabilecekler. Ee, çocuklarımız gitgide içlerindeki sıkıntıları, sorunları, akıllarına takılan şeyleri bizlere sormaya başladılar. Heyecanlarını paylaşmaya başladılar. Ve bunu gördük yani onların desteğe ihtiyacı var. Konuşabilecekleri, sorabilecekleri, destek alabilecekleri bir kaynağa ihtiyaçları var. Aynı zamanda ailelerinin de, aileleri de çok ciddi duygusal e, yorgunluk yaşıyorlar. Dediler ki yani buraya gelmek bizim için hani bir nefes almak oldu.
Ee, İlk defa canlı bir maç izleyeceğim için çok heyecanlıyım. Böyle topa falan imza attırmayı düşünüyoruz formalara.
Ee, o yüzden çok güzel bir gün bugün. Ee, haberi aldığım günden beri heyecanlıyım.
İlk defa gezdim. İlk defa İstanbul'a geldim ben. Futbolu izledik. Sonra yukarıdan yine izledik onları. Aşağı yine indik. Öbür takım geldi. Onlardan da imza attırdık onlardan da.